Şüphesiz zulmedenlere bundan önce de bir azap vardır. Ancak onların çoğu bilmiyorlar diyor Allah. Artık Rabbinin hükmüne sabret. Çünkü gerçekten sen gözlerimizin önündesin diyor Allah. Ve her kalkışında Rabbini hamd ile tesbih et. Elhamdülillah. Tesbihler çok önemli. Allah'a hamd etmek. Elhamdülillah. Yemekte, başka bir şeyde, sağlıkta, sıhhatte hamd etmek. Allah'ın büyüklüğünü söylemek. Allahu Ekber demek. Allah'ın e, yüceliğini belirterek Allah'ı tenzih etmek. Sübhanallah demek. Yani eksik noksan değil Allah. Yorulmaz, ölmez. Değil mi?
Evet hocam.
Çekinmez, unutmaz. Sübhanallah'ın anlamı budur. Ee, kusursuz gücünü vurgulamış oluyoruz Allah'ın Sübhanallah diye.
İnşallah.
Elhamdülillah diye hamd ediyoruz verdiği nimetlere. Ve tekbir ediyoruz Allah. Allah diyor ayette. Tekbir et de bildikçe tekbir et diyor.
İnşallah.
Allahu Ekber diyor. Yani Allah'ın büyüklüğünü. Bak koskoca alemde bizi bir kaya parçası gibi bir şey dünya. Onun üstünde son sürat yol alıyoruz. Uçsuz bucaksız boşlukta, uzayda.
Evet. İnşallah.
Değil mi? Güneşle falan beraber hep birlikte. Allah'ın büyüklüğü sürekli aklımızda olacak. İnşallah.